Herkese merhaba, ben Kadir Kasım. Bu haftaki videomuzda JavaScript üzerinden şehirlerin güncel hava durumlarına erişebildiğimiz güzel bir uygulama geliştireceğiz. OpenWeather A P I üzerinden aldığımız dinamik bilgileri web sitemiz içerisinde nasıl kullanabiliyoruz, uygulamamız içerisinde nasıl görüntüleyebiliyoruz, bunu göstermeye çalışacağım. Projemizi geliştirmeye başlayabiliriz. Şöyle index H T M L dosyamı oluşturdum. JavaScript ve C S S dosyalarımı da hazırladım ve aynı zamanda index H T M L'imin içerisine çağırdım. Bir de projede kullanmak üzere bir tane resmi klasörümün altına getirdim. Hemen şöyle index H T M L dosyama geldim. İlk olarak uygulamamı geliştireceğim kapsayıcı bir etiket oluşturuyorum. İçerisinde yine kapsayıcı bir etiket içerisinde başlıklarımı tutacağım. Şöyle H bir etiketi içerisinde hava durumu yazabiliriz. Daha sonrasında ise kullanıcıdan şehir ismi alabilmek için bir input oluşturuyorum. Type'ı text olarak kalabilir. I D değeri tanımlayacağım ki JavaScript tarafında input'umuza kolayca erişelim. Son olarak bir de placeholder oluşturacağım. Şöyle şehir girin diyelim ya da giriniz diyelim. Bu şekilde tanımlamamı yaptım. Daha sonrasında ise header etiketinden çıkıyorum. Bir de content kapsayıcı etiketi oluşturacağım. Bu da A P I tarafından gelen değerleri görüntülediğimiz, kullanıcıya gösterdiğimiz kısım olacak. İlk olarak şehir ismini göstermek istiyorum. O yüzden şöyle city altında şehir ismini C S S'ini düzenlerken kullanacağım için şöyle İstanbul olarak belirteyim. Hatta T R olarak yazıyorum. Daha sonrasında ise sıcaklığı belirtmek istiyoruz. Onun için yine bir etiket oluşturuyorum. İçerisinde ne yazalım? on beş derece yazalım. Şu şekilde kaydettim. Daha sonrasında ise bir etiket daha oluşturuyorum. Bu da açıklama kısmının yer alacağı etiket olacak. Ne diyelim? Şöyle güneşli olarak belirtebiliriz. Bir de minimum ve maksimum sıcaklıkları belirtmek istiyorum. Onun için yine bir etiket oluşturuyorum. Ve içerisinde şu şekilde yazabilirim. on dört derece ile on dokuz derece olarak belirtebiliriz. Bu şekilde bir görüntü hazırlayabiliriz. Tabii ki şuraya derece işaretini koyayım. Bir türlü yazamadım. Bu şekilde derece işaretini koydum. Daha sonrasında ise artık bunun C S S'ine doğru ilerleyebiliriz. Style C S S dosyamı açtım. İlk olarak resetleme işlemini yapacağım. Margin ve padding değerlerini sıfırlıyorum. Daha sonrasında ise box sizing özelliğini border box olarak tanımlayacağım. Body etiketime doğru ilerliyorum. İçerisinde ilk olarak font ailemi tanımlamak istiyorum. Şöyle Montserrat olarak belirttim ve sans serif olarak da tanımlamamı yaptım. Rengi beyaz olarak yazsın istiyorum. Arka planımı siyah tonlarında kullanmak istediğim için. Şöyle resmimizi de belirtebilmek için background image üzerinden U R L yardımıyla ana klasörümdeki B G JPEG dosyamı çağırıyorum. Bu şekilde resmimiz oturdu. Tabii ki düzenlemesini yapmamız gerekiyor. İlk olarak şöyle position'ını center olarak tanımlıyorum. Daha sonrasında ise repeat özelliğini no repeat olarak belirtiyorum.
Size'ını cover olarak belirtebiliriz. Bu şekilde tanımladığımızda yukarıya doğru toplandı. Şöyle yüksekliğinin tamamını alabilmesi için ekranımın V H olarak tanımlamamı yaptım. Bu şekilde görüntümüz oluştu. Şöyle app kapsayıcı etiketine doğru ilerleyip görüntümüzü daha da güzelleştirebiliriz. İlk olarak display özelliğini flex olarak tanımlayacağım. Flex direction'ımız column olarak olacak ki alt alta yazsınlar istiyorum. Align items'ı center yapacağım. Şöyle ortalansınlar istiyorum. Text align center diyeceğim ki içerisindeki etiketlerin içerisindeki değerler yine ortalı bir şekilde yazsın istediğim için bu şekilde tanımlamamı yaptım. Arka plan koyu renkte olsun istediğim için şöyle background R G B A altından siyah tonlarında mesela nokta yedilik bir opacity ile tanımlayabiliriz. Tabii ki bütün yüksekliği alması için yine ekranımın tamamını belirttim. Bu şekilde görüntümüz oluşmaya başladı. Şöyle header etiketine doğru ilerliyorum. Şurayı aşağıya doğru indireyim. Ne yapalım? Padding değeri tanımlıyorum. elli piksele yirmi piksel, hatta aşağıdan otuz piksel olsun ve soldan yine yirmi piksellik bir tanımlamamız olsun. Gayet güzel. H bir etiketine doğru ilerliyorum. Ne yapabiliriz? Doğrudan font size'ını bir büyütebiliriz. elli piksel olarak tanımlıyorum. Rengini değiştirebiliriz. Turuncu renklerinde bir tanımlama yapabiliriz. Text shadow tanımlayabiliriz. Şöyle geldim. Text shadow'u seçtim. R G B A türünden, hatta önce bir piksele üç piksel olarak tanımlayalım. R G B A cinsinden yine siyah tonlarında şöyle nokta dokuzluk bir gölge bırakabiliriz. Bu şekilde tanımlamamı yaptım. Daha sonra header altındaki input'a doğru ilerleme işlemini yapıyorum. Seçim işlemini yapıyorum. İlk olarak genişliğimin yüzde yüzünü almasını istiyorum. Şu şekilde oluşturdum. Padding on piksel dediğimde boşluklarım da oluşmaya başladı. Arka planını transparan bir görüntü verebiliriz. Şu şekilde border ve outline özelliğini sıfırlayacağım. Böylelikle çizgilerden de kurtulmuş olacağız. Tabii ki buraya bir içerik girilebileceğini belirtebilmek için şöyle border bottom diyorum. iki piksele solid ve yine turuncu rengini belirtiyorum. Bu şekilde oluştu. Text align center diyelim. İçeriğimiz ortada yazsın. Hatta font size'ını da yirmi piksel olarak belirtiyorum. Yine textimizin color'ı da şöyle beyaz renklerinde olsun. Atıyorum şuraya İstanbul dediğimizde bu şekilde rengimiz tanımlanmış olacak. Şöyle geliyorum artık content içerisindeki etiketlerimizi etkileşime almaya. İlk olarak city'yi seçiyorum. Ne yapabiliriz? Font size'ını doğrudan şöyle yüz piksel yapabiliriz. Biraz fazla oldu. Şuna otuz beş piksel yapalım.
Font weight'ini yine büyütmek istersek büyütebiliriz. beş yüz olarak tanımlıyorum. Daha sonrasında ise margin bottom diyerek on piksellik bir boşluk bırakıyorum. Yine text shadow üzerinden gölge bırakabiliriz. Şöyle üç piksele yine siyah tonlarında bir boşluk, bir gölge bırakabiliriz. Bu şekilde oluşmaya başladım. Gelelim temperature'ımızı, yani sıcaklığımızı etkileşime almaya. Font size'ımız ne olsun? yüz piksel olsun. Font weight yedi yüz olsun. Şöyle bold olarak yazsın. Margin özelliğini, bottom özelliğini on beş piksel yapabiliriz. Text shadow, buna da tabii ki atayabiliriz. Yine bir piksele beş piksel yapalım bu sefer. R G B A olarak yine siyah tonlarında şöyle hatta tam bir siyah rengine atıyorum. Bu şekilde tanımlamamı yaptım. Neyimiz vardı? Description'ımız vardı. Yine onun için seçim işlemini yaptım. Font size'ını ne yapalım? yirmi beş piksel yapalım. Font style'ını italik yapalım. Daha sonrasında ise yine bir text shadow tanımlayabiliriz. Hatta doğrudan şunu kopyalayayım. Bunun üzerinden yapalım. Margin bottom deyip yine aşağıya doğru on piksellik bir boşluk bırakabiliriz. Şuradaki noktalı virgülü koyduğumda ise düzgün bir şekilde yazmaya başladım. Son olarak da min max olarak tanımladığımız alana geldik. Font size'ını bunun da yirmi dört piksel yapalım. Yine text shadow'una kopyaladığım içeriği yapıştırdım. Bu şekilde görüntümüz oluştu. Gelelim artık JavaScript dosyası üzerinde çalışmaya. İlk olarak istek yapacağımız A P I'den bahsetmek istiyorum. Onun için şöyle web sayfasında büyüteyim. OpenWeather üzerinden hava durumunu günlük olarak alabiliyoruz. Burada kullanıcı kaydı yaparsanız A P I'nin tamamına erişim izniniz var. Onun için şöyle ilk olarak A P I sekmesine doğru ilerliyorum. Burada istediğiniz gibi erişim izniniz var A P I'lere. Ben current weather, yani güncel hava durumuna erişebilmek için bunun dokümanına doğru ilerliyorum. Burada A P I'ye isteği nasıl oluşturabileceğimize dair linkler bulunuyor. Burada içerisinde de altında da parametreleri nasıl ayarlayabiliyoruz, bunlar yer alıyor. Ben ihtiyaç duyacağım kısım şurası olacağı için şu linki kopyalıyorum. Şurada geldim. Const U R L isimli bir değişken altında bunu tutuyorum. Ve burada H T T P isteği göndereceğimiz için bu şekilde ifademi belirttim. Yani farklı bir U R L'e istek oluşturduğum için başında H T T P olarak belirttim. Şöyle geliyorum, parametreleri inceleyelim. İlk olarak Q parametresi var. Bu şehrin ismi, bu mecburi olarak göndermemiz gerekiyor. Tabii ki A P I kullanabilmek için bir de A P I D'ye ihtiyacımız var. Yine bunu sign up yaptığınızda, yani kayıt olduğunuzda kullanabiliyorsunuz. Burada modunu isterseniz belirtebiliyorsunuz. Hangi formatta çıktı almak istiyorsanız. Yani yine units'i burada optional olarak, isteğe bağlı olarak düzenleyebiliyorsunuz. Eğer bir tanımlama yapmazsanız.
Kelvin olarak geriye döndürüyor dereceleri. Eğer metrik düzende isterseniz, yani santigrat olarak metrik olarak gönderebiliyorsunuz. Yine dil seçeneğini de buradan istediğiniz gibi tanımlayabiliyorsunuz. Daha sonrasında şu, şu A P I key kısmına gelelim. Burada kullanıcı girişi yaptıktan sonra isminizin altına My A P I Keys deyip güncel anahtarlarınıza ulaşabiliyorsunuz. İsterseniz yeni oluşturabilirsiniz. Doğrudan default olarak oluşmuş olanı da kopyalayabilirsiniz. Geliyorum, bunu da buradan const dedikten sonra key isimli bir değişken altında tutayım. Şu şekilde kaydettim. Geliyorum, tekrar sayfamı küçültüyorum. JavaScript dosyamın üzerine tekrar geldim. Ne yapacağız? İlk olarak bir istek oluşturmamız gerekiyor. İsteği de input değerinden gelen şehire göre oluşturacağımız için ilk olarak şehri yakalamam gerekiyor. Şöyle const search bar isimli bir değişken oluşturuyorum ve document altından get element by I D diyerek oluşturduğum search bar I D ile etiketi yakalıyorum. Bundan gelen etiket üzerinden işlemleri yapabilmek için de add event listener ile dinleme işlemi yapacağım. Şöyle search bar altından event listener'ıma ekliyorum. Neye ihtiyacımız var? Enter tuşuna basıldığında şehir girilmiş olacak ve biz bunu yakalamak istiyoruz. Onun için şöyle keypress olarak tanımladım. Devamında ise istediğimiz fonksiyonu çalıştırabiliriz. Mesela şöyle set query isimli bir fonksiyon tanımlayalım ve bu fonksiyon üzerinden işlemlerimizi yürütelim istiyorum. Onun için burada tanımlayacağım fonksiyonun ismini belirttim. Daha sonra şöyle kod bloğunda yukarıya doğru geldim. Const set query diyorum. Ve daha sonra içerisinde işlemlerimi yapmaya başlayacağım. Burada klavyeden gelen etkileşimi yakalayacağım için parametrede event'ı, yani olayı yakalamam gerekiyor. Ve buna göre işlemlerimi yapacağım. Şöyle if koşulu oluşturuyorum ve yakaladığım event'ımın, yani olayımın üzerinden key kodu araştıracağım. Eğer key kodum on üçe eşitse enter'a basma işlemi gerçekleşmiş demektir. Dolayısıyla ben daha sonrasında ne işlem yapmak istiyorsam bunu belirtebiliyorum. Biz şöyle gelelim. Get result isimli bir fonksiyon tanımlayalım ve bu fonksiyon altında işlemlerimizi yürütelim. Tabii ki bu fonksiyonu çağırırken de şehir ismini göndererek yapalım ki şehire göre sonuca erişebilelim. Onun için geliyorum, içerisine şöyle search bar value olarak değerimi gönderiyorum. Hemen geleyim, hatta şurada fonksiyonu oluşturayım. Bir adım adım göstererek ilerlemeye çalışayım. Parametre olarak city name'i yakalıyordum. Onu yakaladım. Şöyle arrow fonksiyonumu oluşturdum. Console log'la gelen city name'i çıktısını bir alalım. Şöyle geldim sayfamı inspect'le konsolumu açacağım.
Hatta bir tane hatamız varmış. Nerede? Add event listener'ı yanlış yazmışım. Şurada L harfini küçük yazdığım için sıkıntı yaşıyoruz. Şöyle L olarak kaydettim. Gayet güzel çalışmaya başladı. Şöyle konsoluma doğru geçiyorum. İlk olarak şehir ismini girelim bakalım. İstanbul olarak Enter'a basıyorum. Bu şekilde çıktığımızı aldık. Yani artık şehir ismimiz mevcut. Ne yapacağız? U R L'imiz üzerinden A P I'ye bir istek oluşturacağız. İlk olarak U R L'imizi oluşturalım istiyorum. Onun için şöyle let query isimli bir değişken oluşturayım ve içerisinde şöyle süslü tırnağım içerisinde parametrelerimi yan yana getireyim. Linkimizi oluşturalım. Neye ihtiyacımız var? İlk olarak U R L'e ihtiyacımız var. Şöyle dolar ve süslü parantezlerin içerisinde U R L'imi alıyorum. Daha sonrasında ise şöyle geleyim, hatta tekrar şuradan göstereyim. Şu sayfayı biraz büyütüyorum. A P I'ye doğru ilerledim. Burada link üzerine weather dedikten sonra query ve app I D'yi göndermemiz gerekiyor. Diğer parametrelerse optional olarak belirtebiliyorduk. Şöyle geldim. İlk olarak weather'ımı tanımlamak istiyorum. Onun için şurada weather diyorum. Daha sonrasında ise soru işaretimi bıraktım. Q parametresinde neyi göndereceğim? Şehir ismini göndereceğim. Dolayısıyla şöyle dolar işaretim süslü tırnaklarım içerisinde şehir ismini belirtiyorum. Daha sonrasında ise göndermek istediğim diğer parametreleri belirteceğim. Şöyle ilk olarak A P I D'yi gönderelim. Yine bunu da değişken olarak kaydetmiştim. Key olarak çağırıyorum. Daha sonrasında ise metrik olarak almak istediğim için units altından metric olarak tanımlamamı yapıyorum. Ve son olarak da dil seçeneğini Türkçe olarak belirtiyorum. Bu şekilde tanımlamamı yaptım. İsterseniz şöyle konsola bir query'mizi yazdıralım. Geldim tekrar şuraya Ankara olarak çalıştırdım. Bu şekilde linkimiz artık hazır. Bu linke isteğimizi gerçekleştirdiğimizde JSON formatında bu şekilde çıktığımızı alacağız. İstediğimiz değerleri projemize göstermeye başlayacağız. Şöyle geldim, konsolumu kapatıyorum. Sayfam tekrar düzgün bir şekilde görünüyor. Ne yapalım? Burada artık isteğimizi oluşturabilmek için şöyle fetch'ten yararlanabiliriz. İçerisine ilk olarak query'mi gönderiyorum. Yani U R L isteğimi gerçekleştirdim. Ve zincir yapısıyla gelen isteğime cevaplarımı alacağım. Şöyle then dedikten sonra ilk olarak dönen değeri yakalamak istiyorum. Onun için de şöyle weather isimli bir değişken altında arrow fonksiyonumu oluşturuyorum. Burada yapmak istediğimiz şey, şimdi burada promise yapısı içerisinde çalıştığı için burada bunu doğrudan kullanamayacağız. Bunu return'le döndürmemiz gerekiyor. Şöyle return weather dedikten sonra JSON formatında döndürmek istediğim için bu şekilde belirtiyorum. Ve dönen değeri, yani aldığımız döndürdüğümüz değeri ise yine zincir yapısıyla then dedikten sonra istediğim gibi kullanmaya başlayabiliyorum. Şöyle yeni bir fonksiyon oluşturalım ve onun içerisinde görüntüleyelim istiyorum. Şöyle display result isimli bir fonksiyon oluşturayım ve bunu çağırdığımızda dolayısıyla görüntüleme işlemini gerçekleştirmiş olalım. Şöyle const display result fonksiyonumu oluşturuyorum.
Şöyle arrow fonksiyonumu tanımladım. İçerisinde parametre olarak buradan gelen weather'ı yakalayacağım için isterseniz burada weather diyebilirsiniz, isterseniz result olarak tanımlayabilirsiniz. Şöyle hatta isterseniz bir konsolumuza çıktığımızı görelim. Şu şekilde oluşturdum. Tekrar açıyorum konsolumu. Konsola doğru gittim. Ankara olarak isteğimi yaptım. Şurayı kapatayım. Bu şekilde JSON formatındaki çıktımızı aldık. Biz burada istediğimiz değerlere doğru ilerleyeceğiz ve istediğimiz özellikleri projemizde gösteriyor olacağız. Burada ilk olarak şöyle göstereyim. Main altında sıcaklıklar yer alıyor. Nem oranından hissedilen dereceye kadar her şey bunun içerisinde yer alıyor. İstediklerinizi alabilirsiniz. Aynı zamanda S Y S altında arattığınız şehrin ülkesi burada yer alıyor. Name altında isim yer alıyor. Weather altında ise açıklamalar yer alıyor. Burada ilk array'in içerisinde description Türkçe olarak geliyor. Main olaraksa parçalı bulutluyu clouds olarak çeviriyor. Bunu Türkçeleştirmiyor. Yani direkt description altından Türkçe içeriğe erişmiş olacağız. Şöyle konsolumu kapatmadan gelelim. Display results üzerinden işlemlerimizi yapmaya başlayalım. İlk olarak şöyle let city isimli bir değişken oluşturacağım. Ve bunu document üzerinden alacağım. Nasıl alacağım? Query selector ile alacağım. Class değerini city olarak tanımladığım için doğrudan böyle bir seçim yapıyorum. Ve içerisindeki text'i editleyeceğim. Dolayısıyla inner text diyerek içerisine yazmak istediğimiz değeri belirtebiliyoruz. Ülke ismiyle beraber yazdırmak istediğimiz içinse şöyle dolar işareti içerisinden result'ıma doğru ilerliyorum. İlk parametrede name'imi vereceğim. Yani şehir ismini, şuradan aldığım şehir ismini gönderiyorum. Daha sonrasında ise virgülümü bırakıp tekrar ikinci parametreme doğru ilerliyorum. Result altından bu sefer S Y S'ye doğru ilerledim ve içerisinde country'ye doğru işlemimi gerçekleştirdim. Şu anda tabii ki sayfa yenilendiği için gittim. Çünkü sayfayı kaydettim. Biz devam edelim. Şöyle let temp isimli değişken altında yine document içerisinden query selector'le temp olarak oluşturduğumuz class'ı yakalıyorum. Ve içerisindeki değeri yine inner text ile değiştirmek istiyorum. Onun için şöyle geldim, yine süslü tırnaklarımın içerisinde ne yapacağım? Result altında weather'a doğru ilerliyorum. Daha doğrusu bu weather'ın altında değil, main, main altında temp'ti. Şu şekilde bir kontrolümüzü de yapalım. Şurayı bir kapatayım. İstanbul diyorum. Evet, on bir olarak geldi. Tabii ki burada santigrat olarak belirtmesini istediğimiz için şu şekilde kaydettim. Tabii ki mesela şunu deneyelim. Ankara olarak kaydediyorum. Böyle nokta seksen yedi olarak belirtti. Bunu round'la yuvarlayabiliriz. Onun için şuraya geliyorum. Şöyle kestim. Math altından Round metodunu çağırıyorum ve result altından main'e doğru ve temperature'ı alıp görüntülüyorum. Bu şekilde tekrar Ankara'yı test edelim. Gayet güzel, on iki olarak yukarıya doğru yuvarlamış oldu. on bir buçuğun altında olsaydı on bire doğru yuvarlama işlemi yapacaktım. Şöyle geldim. Let desc diyerek de document altından yine query selector'le açıklama kısmını göstereceğimiz alanı oluşturmaya başlayabiliriz. Yine seçimimi yaptıktan sonra desk'e doğru ilerledim. Inner text diyerek içerisindeki içeriğimizi tanımlayacağız. Ne yapacağız? Doğrudan result altından weather'a doğru ilerleyeceğim. İçerisindeki sıfırıncı indekse doğru ilerleyeceğim. Bunu göstermişim. İçerisinde bir array var. Ve description'a doğru ilerlememi yapıyorum. Bu şekilde kaydettim. Artık burayı da düzenlemiş olduk. Şöyle kontrolünü yapmadan minimum ve maksimum için değerlerimizi de yine oluşturalım. Daha sonra hatamız varsa eğer onları da düzeltiriz. Şöyle query selector ile min maksimum alıyorum. Ve içerisinde artık istediğim text'i oluşturabilmek için inner text dedikten sonra ne yapacağız? Şöyle bir süslü parantez oluşturalım. Doğrudan result altından main altından minimum temperature miydi? Temp min'di sanırım. Şu şekilde oluşturuyorum. Bir kontrolünü yapalım. Ankara olarak çağırdım. Evet, minimum sıcaklığı getirdi. Ancak yine bunu da round işleminde yuvarlamamız gerekiyor. Onun için şurayı kestim. Math altından round diyorum ve içeriğimi yapıştırdım. Tabi düzenlememizi komple yapalım. Onun için şuraya geliyorum. Şöyle komple kestim. Daha doğrusu kopyaladım. Önce bir derece sembolü atıyorum. Şöyle slash'ımızı koyalım. Tekrar yapıştırdım. Minimum kısmını ise maksimum olarak düzenliyorum. Ve sonra tekrar derecemi yazıyorum. Bu şekilde kaydettim. Gelelim artık projemizi test etmeye. İlk olarak Ankara'yı test ediyorum. Parçalı bulutlu dedi. on iki on iki olarak belirtti. Hissedilen derece minimum maksimumu yokmuş. Şöyle İstanbul diyelim tekrar. on bir on bir. Burada sıkıntı olabilir. Mesela Londra diyelim. bire beş olarak geldi. Tokyo diyelim. Bu şekilde orta şiddetli yağmur, on yedi derece, gayet güzel bir hava durumu Tokyo'da. Bu videoluk göstereceklerim bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar herkese keyifli çalışmalar.